Değerli eğitimcilerimiz ve değerli öğretmenlerimiz, bu dersimizde sizlerle bölme işlemine bir gizem saklı. Bu gizemi sizlerle paylaşacağım. Bölme işlemini taban fonksiyonu ile ilişkilendirip bölüm kavramına yeni bir kimlik kazandıracağız. Evet, bir bölme işlemi örneği alıp buradan bir genelleştirmeye, yeni bir fonksiyonel kavrama ulaşacağız. Efendim 51'i 4'e böldüğümüzü düşünelim. Burada bakınız 12 bölüm 4 bölen 51 bölünen diye söyleniyor. Buradaki bölüm 12 dediğimiz bölüm kavramı 1 ve 51 arasındaki 1 ve 51 arasındaki 4 ile tam bölünenlerin sayısını verir aynı zamanda. Bunu keşfedeceğiz. Evet, devam edelim. Bakın 51'i 10 tabanında yazdığımız zaman 5 tane onluk, 1 tane birlik. 4 tabanında yazdığımızda ise 303 şeklinde bir sayı elde ederiz. Evet, daha önceki videolarımda söylemiştim, keşfetmiştim. Bölen, bir bölme işleminde bölen taban rolüne geçer. Taban rolü oynar ve bu bölme işleminin kalanı birler basamağını tanımlar. Birler basamağı nedir sorusuna bir sayının tabana bölümünden kalandır diye yeni bir tanım keşfetmiş oluyoruz. Evet. Devam edelim. Bakın 51 sayısını 4 tabanında yazdığımız zaman, 4 tabanında yazdığımız zaman veya 4 desteğiyle veya 12 desteğiyle yazdığımız zaman 51 sayısının içinde 12 tane dörtlük grup veya 4 ile bölünen 12 tane sayı olduğunu ifade eder. Bakın buradan akıl yürüterek 12 tane dörtlük grup olduğu gibi 4 tane 12'lik grup, deste olduğunu aynı zamanda söyler. Yani 4 tane 12'lik deste var 51 sayısının içerisinde. 12 tane de dörtlük destelerden vardır diye anlam verebiliyorum. Bunlar çok yenidir bu kavramlar. Efendim bölünen sayısını bakın tam değer fonksiyonuyla ifade edebiliyorum. Bu daha önceki videolarımda da söylemiştim. 51'e 4'e böldüğünüzde bu 12 dediğiniz bunun tam kısmıdır. Tam değer fonksiyonunun verdiği sonuçtur. Yani fonksiyona 51'in 4 ile bölümündeki tam kısım nedir diye, tam sayı nedir diye sorduğunuzda evet 12'dir diye söyler. Ya bu 12 nedir sorusuna 1 ve 51 arasındaki, yani 1 ile bölünen sayı arasındaki 4 ile tam bölünenlerin sayısıdır diye söyleyebilirim. Efendim bunlar nelerdir? Nesnel gösterebilir miyim? Böyle afaki bir açıklama değil de 1 ve 51 arasında 4 ile bölünen sayılar 12 tanedir de bunlar nedir bakın. Evet, bir tane dörtlük, iki tane dörtlük, üç tane dörtlük, dört tane dörtlük, beş tane dörtlük, altı tane, yedi tane dörtlük, sekiz tane, dokuz tane, 10 tane, 11 tane, 12 tane dörtlük bakın. 48 ve ondan sonra da 3 kalanını verir. Dörtlük grup yok demek. Birler basamağını oluşturur demek. Evet. 12 tane sayıyı da böylece nesnel olarak göstermiş oluyorum. Evet, gerçekleştirmiş oluyorum. Böylece bölüm kavramına yeni bir kimlik, yeni bir anlam genişlemesi katmış oluyoruz. Efendim bu bize ne imkan sağlıyor? Bakın gerçekçi uygulamalara bakalım şimdi. Evet bakın 100 tane top üçerli ve beşerli paketleniyor. Kaç tane boş paket gerekir ki 100 tane topu paketleyebilelim? Nasıl paketleyeceğiz? Üçerli ve beşerli paketleyeceğiz. Başka 100 tane top üçerli veya ve bakın ve veya burada matematik mantık, matematik lojik devreye giriyor. Bunlar da pek anlaşılmış değil. V veya, çünkü mantık PQ PQ diye öğretiliyor. Hayatta gerçeğe fayda vermeyecek tarzda ezberletiliyor. 1 1 1 1 0 1 0 filan gibi. Dolayısıyla bakın bu tip soruları çözebiliyoruz. Veya 100 tane karpuzun 29 tanesi satılıyor. Kalan karpuzlar 17'li gruplar halinde sandıklanıyor.
Kaç tane boş boş sandık gerekir diye bakın sorulara cevap verebiliyoruz. Veya 1 ve 100 arasında 3 ile bölünen, 5 ile bölünmeyen kaç tane sayı var acaba? Evet, şeklinde problemlere çare de bulmuş oluyoruz. Evet, daha fazla bakın tam değer fonksiyonu ile ilişkiyi kurduktan sonra her bölme işlemi tam değer fonksiyonu ile açıklanabiliyor. Dolayısıyla bu fonksiyon acaba nedir? Sürekli midir? Türevli midir? İntegrali var mıdır gibi daha üst düzey, ileri düzey analiz veya lise konuları olarak nasıl öğretelim bunları? Bu sürekli bir fonksiyon mudur? Türevi var mıdır? İntegrali var mıdır? Neden kitaplarımızda böyle şeyleri açıklayamazlar? Bunun matematik yapı ve topolojisi nedir diye araştırmalar gerekiyor. Bunları da yeri geldikçe evet çok orijinal bilgilerle yayınlamaya çalışacağım. Evet, özet olarak bir bölme işleminde herhangi bir sayının efendim işte 4'e bölümünden elde edilen bölüm dediğiniz 1 ile 51 arasında 4 ile tam bölünen kaç tane sayının olduğunu anlatıyor. Ve hayattaki bu tip problemleri bakın. Böyle bir soruyu kolayca çözebiliyoruz. Bakın 6 tane diye. Evet. Bunları daha önceki videolarımda da göstermiştim bazılarını. Burada da bakınız mantık, matematik mantık devreye giriyor tamamen ve V olunca iki şeyin toplamı V dediğiniz çarpmadır. Hem 3'e hem 5'e bölünen veya hem üçerli hem beşerli dediğiniz zaman V ile söylendiği zaman V çarpma demektir matematik lojikte. Dolayısıyla 15 ile 15'li paketler halinde yapacağız anlamına geliyor. Bunun da matematik dili bakınız buradan izleyebilirsiniz veya fotokopi çekip içselleştirebilirsiniz. Burada da bakın üçerli veya beşerli demek bunların ayrı ayrı bulunup toplanması demek. Üçerli 33 tane grup var. <clears throat> Beşerli 20 tane grup var. Dolayısıyla toplarsanız 33, 20, 53 tane paket gerekiyor gibi. Evet, başka mesela efendim o 100 tane karpuzun 29'u çıkarılınca geriye kalan Efendim 17'lik gruplara ayrılıyor. 17'lik gruplardan kaç tane var? Bakın 100'ün içerisinde 17'li gruplar 5 tane var. 29'un içinde 17'li grup bir tane var. Dolayısıyla ikisinin farkı oluyor. Çıkarma olduğu için. Satılma çıkarma demektir. Dolayısıyla. Evet, 1 ile 100 arasında 3 ile bölünen ve 5 ile bölünmeyen sayıları nasıl bulacağız bu mantıkla? Bakınız. Evet, 1 ile 100 arasında 3 ile bölünenlerin sayısı yani bölüm 33 tane bakın. Tam sayı 100 bölü 3. Efendim hem 3 hem 5 ile bölünenleri çıkarırsam geriye 3 ile bölünenler kalır. Dolayısıyla akıl yürütmenin en güzel şekli oluyor. Tam değer fonksiyonunu bölme işlemiyle ilişkilendirip bu tip problemlere çare çözüm bulmuş oluyorum. Efendim böyle bir güzel yeni yaklaşımı sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Daha üst düzey efendim bunların sürekli bir fonksiyon olup olmadığını, türevinin olup olmadığını topolojik olarak açıklamaya çalışacağım. İntegralini pek çok kitapta görmeyiz. Ondalık sayılar üzerinde, ondalık aralıklarda bunları ileriki videolarımda efendim keşfedip yayınlamaya çalışacağım. Sizlerle bölüşeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sabrınız için teşekkür ederim. Evet, müfredatlara ve okullarımıza, öğrencilerimizin efendim özgüvenlerinin olması için bu tip konulara ihtiyacımız vardır. Evet, dünle geçti cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım diyor Mevlana'da. Hepinize en iyi dileklerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.